Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Pasifik Yayınları sayfa 33, 34, 35 işleyeceğiz. Okul kaynaklarını verimli kullanırım metni cevapları. 1. Okul kaynakları denince aklınıza neler gelir? Cevap. Okul kaynakları denince aklıma elektrik, su, temizlik ürünleri, klima, kalorifer gibi lambalar gibi birçok konu geldiğini ifade edebilirim. Ayrıca okul kaynaklarımıza gelen örnek vermek gerekirse spor etkinlikleri için kullanılan aletler, toplarda örnek olarak verilebilir. 2. Evdeki kaynakları verimli kullanmak için neler yapıyorsunuz? Cevap. Evdeki kaynakları verimli kullanmak için sadece ihtiyacım kadar olan su kullanırım. Lambaları gereksiz yere gündüzleri açmam ve sadece akşamları ihtiyacım olan kadarını kullanırım. Hava sıcak olduğu zaman petekleri açmam. Hava soğuk olduğunda petekleri kullanırım. Pencere açıkken petekleri açmam. Sadece aşırı sıcaklarda klima kullanırım. Soru: Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Soru: Resimlerdeki hangi çocuk okulun kaynaklarını gereksiz yere kullanıyor söyleyiniz. Cevap: Birinci resimde okulda var olan kaynaklar gereksiz yere kullanılmaktadır. Çünkü suyu açık bırakarak mekandan ayrılmaktadır. Soru: Okuldaki kaynakları verimli kullanmak için neler yapmamız gerektiğini açıklayınız. Cevap: Okuldaki kaynakları verimli kullanmak için genel olarak sadece ihtiyacımız kadar su kullanmalı, temizlik ürünlerini israf etmemeli ve gündüzken ışıkları açmamamız gerekir. Ayrıca pencereler açıkken klima ve kalorifer petekleri kullanılmamalıdır. Sıralarımız, spor aletlerimiz, toplarımız ve masalar özenle kullanılması gerekir. Birinci etkinlik. Soru: Siz de okulunuzun kaynaklarını korumak için aşağıdaki yazma alanına bir slogan yazınız. Cevap: Senden sonra gelecek nesillere güzel bir okul bırak. İyi bir eğitim bütün nesillerin hakkıdır. Okul kaynakları bize küçüklerimizden mirastır. En iyi öğrenci özenli ve düzenli olandır. İkinci etkinlik. Soru: Ada gibi siz de okulunuzun kaynaklarının verimli kullanılması için önerilerde bulununuz. Önerdiğinizi aşağıda yazma alanına yazınız. Cevap: Güneşle çalışan lambalar. Adam gibi ben de okulumuzun kaynaklarının verimli kullanılması için en büyük önerim dışarıya yapılacak yatırımla beraber güneş panelleri kurulmalı ve okulumuzun elektrik ihtiyacı ve lambayı ışıklarının ihtiyacı buradan karşılanarak büyük bir tasarruf yapılması öngörülebilir. Soru: Önerilerinizi destekleyen bir resim yapınız.
Cevap. Soru: Okulumuzun kaynaklarını neden verimli kullanmalıyız, açıklayınız. Cevap: Okulumuzun kaynaklarını yararlı kullanarak okulumuzun bütçesini korumalı ve çeşitli yapılacak etkinliklerle beraber bu bütçenin bazı ayrılmasını sağlamamız büyük önem ifade eder. Ayrıca israfın haram olduğunu, doğru bir şey olmadığını bildiğimiz için okul kaynaklarını en iyi şekilde kullanılması ve bizden sonra gelecek olan kardeşlerimize bu kaynakları en iyi şekilde vererek eğitimlerini iyi şekilde görmelerini sağlamamız büyük bir önem sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.